Selamünaleyküm dostlar, bol şanslar, iyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Yani İzmir programında yani vereceğim kurguyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şans yanımızda olsun diyorum. Çok da fazla uzatmıyorum. Uzatmayacağım da. Yani herkesin vakti kıymetli. Siz de çok fazla uzun süre dinleyerek sıkılmayın yani. Birinci koşuda bir attan bahsedeyim. 5 numara Kamman Efe. Bugün iyi koşmasını bekliyorum. İkinci koşuda da 2 numara Turgay Başkan'ın iyi koşmasını bekliyorum. Altılı Ganyan 1900 kum handikap 14 ile başlıyor. Sıkıntılı bir yarış bitebilir. Ben ilk şansı 6 numara Masal Perisi'ne veririm. Ve Masal Perisi'nin son yarışını çok beğendim. Ben bugün idareli kullanılabilirse, Nevzat iyi kullanabilirse bence yarışı kazanacaktır. Ona ilk rakip 5 numara Brave Gladiator, İzmir işini çok beğendim. Sonrasında 1 numaralı Blikit, 2 numaralı Wild Bill ve son olarak da bu yarışın bombası 8 numara Buena Suerte'den bekliyorum. Yani ben buraya sıralama verecek olursam 6, 5, 1, 2, 8, 3 at kaldı. 3 at yani onlar, o atların da formunu beğenmedim. Yani bu gruba yetecek bir potansiyelde görmedim. At tutuyorsanız siz yazabilirsiniz. Sonuçta at yarışı gelmez diye bir kayda yok. Ama ben bu atları tutuyorum. 5, 6, 5, 1, 2, 8. Altılı Ganyan ikinci ayağı şartlı bir koşu. Naldöken Bey'in tam kardeşinden başlayacağım. Naldöken Bey'ini biliyorsunuz ki 4 yarış koştu. Bir ikinci, 3 tane birinciliği var. Yani onun tam kardeşi 6 Naldökenli ile başlayacağım. Naldökenli eğer start çıkışını iyi yapabilirse kesinlikle bu yarışı rahat bir şekilde kazanacaktır. Start çıkışını iyi yapamazsa bu yarış karışacaktır. İlk rakibi 9 numaralı Gülce Hanım, 10 numaralı Lal Çiçeği, 11 numaralı Snowflake. Snowflake çok seri bir ata benziyor. Orijin itibariyle Josh Arte, anne İpek Ela. Yani ben bu yarışta startla birlikte liderliği alıp yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. 4 numaralı Boran Kırcenk, 2 numaralı Ateş Muhafızı ve 1 numaralı Aldebaran diyorum. 3-4 at kaldı. Yani onlar da gelmez değil. Tay yarışıdır. Sonuçta en iyi çıkış yapan ve önlerde iyi yerini alan, gücü olanlar kazanacaktır. Ben bu atları daha hazır gördüm ve bu atlara şans verdim. Tuttuğunuz at varsa ilave edebilirsiniz ya da sıralamaya bakıp küçültebilirsiniz de bu yarışta. Altılı Ganyan 3. aya 1600 kum dişi yarış İngilizler handikap 16. Ben ilk şansı 4 numara Melina Hanım'a veriyorum ve Melina Hanım'ı eğer ki ön tarafta istediği tempoyu koydururlarsa ben Melina Hanım bu yarışı net kazanacağını düşünüyorum. Eğer ki önde istediği tempoyu koyabileceği de bir yarış zaten. Bir tek Jack Waiter onu kovalar. Jack Waiter çok ısrarcı olmuyor. Bir yerden sonra kesiyor. Yani beklemeye alıyor. Kimse gitmezse de gidiyor.
Ama ben eğer ki Melina Hanım'ı önde salarlarsa kesinlikle bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Rahat bırakırlarsa. Melina Hanım kötü koşarsa ne olur? Bu yarış kesinlikle karışacaktır. Rakip aşamasında 1 Komşu, 2 Estova, 3 Victorina, 5 Ciğerler Gazzo, 6 Jack Waiter, 7 Ecin Sultan, 8 K-Pop Dreaming. Son olarak bana geliyor. Bana da yani son yarışı çok kötü. Aslında ben bana yani kendi kuponuma yani yazmayacağım, size de önermeyeceğim. Bir at bir attır diyeceğim yani. Sonuçta her gün bu altılıyı biz yakalamıyoruz yani. Ben Bana'nın form durumuyla bu form durumuyla bu atları geçebileceğini düşünmüyorum. Ama at yarışında bir at bırakılmaz yani. Ben çok bıraktım. Yani binde bir yattım. Elbet yattığım olmuştur. Ama yani sonuçta tutmadığın atı da at yarışında yazmayacaktım. Bu bir kanundur çünkü. Tutmadığın atı sevmediğin, tutmadığın jokeyini sevmediğin, yani bu sonuçta jokey ile kompakt olamayan ya da atın form durumu kötüyse tutmuyorsan grubunda şans vermeyeceksin. Sonuçta tutmadığın bir attan yatmış oluyorsun yani. Yani yazmak için yazmayacaksın. Ama ben bu yarışta ne diyorum? 4 numara Melina Hanım önde istediği tempoyu koyarlarsa bu yarışı kazanır. Eğer bozarlarsa bu yarış karışır. Altıgay'ın 4. ayında 5 numara Rasko Alternatif Bankom. Ben bu yarış bu gruptan bir tık üstün olduğunu düşünüyorum onun. Eğer ki kötü koşarsa bir tek atı şans vereceğim orada. Öbür atların şansı var mı? Var ama ben 2 Premran'ın tam ideal mesafesine döndüğünü düşünüyorum. Yani Rasko kötü koşar, yarışta çok süratli gidecek. Bu iki ata yarar. Rasko Premrunner'a, yani Rasko Alternatif Bankom ideal mesafesine dönen Prem Runner'da tek rakibi diyorum. Tuttuğunuz at varsa ilave edebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın 5. ay 7. koşu şartlı bir koşu. Ben ilk şansı burada 8 numaralı Alepli Hanım'a veririm. Starttan çıktığı gibi de bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Startı iyi alır bu at. Start provası iyidir. Son işleri de iyidir. Mehmet Kaya zaten taylarda dikkat edin. Startı çok iyi aldırır. İngiliz ve Araplar fark etmez. Mehmet Kaya taylara her zaman startı iyi aldır. Çok nadir kötü start aldırtırır. Yarışların hepsini izleyebilirsiniz. Yani ben burada 8 numaralı Alepli Hanım çok önde tutuyorum. Rakip aşamasında Asi Muhafız diyorum. Sonrasında 1 numara Alaçatı Ası ve 5 numara Tortum diyorum. 5 numara Tortum yani bu grubun şu yarışın en seri atı bence. Orijin itibariyle ve görünüş itibariyle. Şimdi bu at baba Tümez Bey, anne Ravza. Ravza kesinlikle seri bir attı. Tümez Bey de önde seri bir attı. Yani bu yarışta Tortum görünüş itibariyle seri bir ata benziyor. Starttan çıktığı gibi potolar Tortum mutlaka kuponlarda bulunsun. Sıralama verecek olsam 8, 2, 1, 5, 6 ganyan son yanında Demir Bars. Banko onun yanına at önermeyeceğim. Ben bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Yani onun yanında da rakip verecek olsam zaten bu yarıştan çıkamam. Yani son yarışında da hata yaptı bence çok iyi. Biraz erken hamle yaptı. Bugün o hatayı yapmayacaktır ve bu yarışı bir şekilde kazanacaktır diyorum. Bol şanslar, iyi akşamlar.